Ben dedi ateistim dedi. Bu Yıldırım. O merhaba, isminiz dedim Yıldırım. Ben memnun oldum Yıldırımcığım dedim. Elini tuttum, bırakmıyorum yani. Kaçmasın diye. Şimdi dükkanın şeyi var böyle bango. Bunu aldım ben bangonun arka tarafına. Gel dedim oturalım bir sohbet edelim. Hoşuma gitti, hoşuma gitti dedim senin şey. Geldi oturdu. Dedim ki Yıldırımcığım niye dedim sen ateist oluyorsun? Niye dedim yani ateist demek ne demek yani? Ne için öyle oluyorsun? Sen dedim ateist olamazsın dedim. Ne oldu? Dedi görüşlerimiz ayrı dedi falan. Dedim neden ayrı olsun görüşlerimiz kardeşim? Çıkardım. Bu ne dersiniz siz dedim buna. Gözlük dedi. Biz dedim gözlük diyorum. Ben de gözlük diyorum dedim. Koydum buraya. Buna ne dersiniz dedim. Kalem dedi. Biz de kalem diyoruz. Bak görüşümüz aynı. İşte bu ne? Tarak. Tarak. Onu da koydum. Aynı. Şimdi ben dedim kalksam buna balta desem, bu gözlüğe desem efendim bu tırpandır. O zaman ya seninle anlaşılmaz. Görüşlerimiz ayrı diyebilirsin. Aynı görüyoruz baktım. Aynı görüyoruz ya. Görüşümüzde bir fark yok. İnadı bırakalım dedim. Şimdi biz onlarla öyle konuşurken o dükkan sahibi Süleyman abimiz, kardeşimiz, uyanık adam. Şeftali bahçeleri de var. Tam şeftali zamanıydı. Hemen bir tepsi şeftali yıkattırdı. Önümüze koydu. Ki yiyelim onu. Yerken de muhabbet uzasın. Adam kaçamasın yani. Bunlar tabii şey yani. İşin siyasi tarafı tabii yani. Siyasi demek yani, siyasi demek insanı idare etmek demek zaten. İşin idari yönü.
Adamın imanını kurtarmak için değil mi?
Tabii Allah rızası için.
Tezgah hazırlıyor yani.
Tabii ya. Adam kendini köprüden aşağı atacak, polis diyor atma kardeşim. Bak gençsin, atacağım. <laughs> Kardeşim bak gençsin, yazık hayatına. Atacağım. Şöyle atmadı. İşte iş bulamıyorum, aç kaldım. Devlet baba var, sana iş bulur. Çocuklarım kaçtı, çocuklarımı da getireceğiz. Şimdi polis onu şey yapıyor. Dese ulan at 70 milyonu zaten. <laughs> Atacaksan at ulan dese adam belki stresten hakikaten atacak kendini. Yazık değil mi? Şimdi biz de böyle adam diyor ben zındıkım. Yok kardeşim niye zındık oluyorsun sen? Sıddık olursun sen. İşte ben inanmıyorum. Yok ya inanıyorsundur falan. Ta ki onu böyle karşımıza çeksin. Ulan inanmazsan inanma cehenneme kadar yolun var. Desen zaten adam cehenneme doğru gidiyor. Yani günah olur ya. Niye cehenneme gitsin? Cennete gitsin. Değil mi? Allah'ın kulu, kardeşimiz. Ana baba biriz. Her nasılsa yanlış bir kafaya takmış bir şeyi. Şimdi oraya geldi dedi şu bu falan. Dedim ki Yıldırımcığım görüşlerimiz aynı dedim. Doğru dedi. Dedim bu ne? Şeftaliyi gösterdim. Dedi bu dedi şeftali. Bu dedim nereden geliyor bize? Bakkal verdi dedi. <laughs> Dedim bakkal.
Bakkalda şeftali de satılıyor demek yani.
Yok ya kendi bahçesi var. Şey, gelen misafirlere veriyor.
Dedi bakkal verdim. Bakkal verdi yani bakkal nereden kopardık bunu dedim. Yani gökten mi geldi, yerden mi kazdık? Nasıl bir elde edildi bu dedim. Dedi ağaçtan kopardık. Ne ağacı? Dedi şeftali ağacı. Nedir bu dedim şeftali ağacı dediğimiz ağaç? Nedir yani dedim. Ağaç dedi. Ağaç da yani nedir? Maddesi nedir dedi. Ya, söyleyemiyor dedim. Odun değil mi? Odun değil mi? Odun. Yani ağaç odun demektir. Odun. Evet dedi odun. Şimdi dedim bu odunun üzerinden yani ince bir odunun çomağın üzerinden bu şeftali bize geldi mi? Geldi. Dedim bu ağaç ne yiyor be kardeşim dedim. Ne yer ne içer bu gariban dedim. Şimdi tabii onlara hiç düşünmüyor ne yer ne içer falan. Ya dedi yağmur yağınca su içer. <laughs> Dedi toprak yer. E tamam dedim toprak yiyen, çamur yiyen bir ağaç bize nasıl böyle bir şeftali verebilir? Bu ağaç dedim bizi tanıyor mu? Evet dedi tanımaz herhalde. Okula gitti mi dedim şeftali yapma kursuna. Gitmedi. Aklı var mı? Yok. Merhameti, şefkati var mı? Yok. Peki be kardeşim dedim bizi tanımayan, bilmeyen, aklı olmayan, şefkati olmayan, ustası olmayan bu ağaç nasıl bize böyle bir şeftali veriyor? Rengi gözümüzün hoşuna gidiyor, kokusu burnumuzun hoşuna gidiyor, tadı ağzımızın hoşuna gidiyor, içindeki vitamin vücudumuzu besliyor. Hiç dedim böyle bir güzel bir nimet, böyle bir odundan gelir mi dedim. Bunu dedim odundan bilirsek öbür tarafa odun gibi gideriz, doğru cehennem sobasına. Deyince böyle durdu. Yahu dedi sen dedi <laughs> çok derin bir alimsin. <laughs> Yok dedim ben alim değilim de biz dedim Bediüzzaman Said-i Nursi Hazretlerinin kitaplarını okuyoruz dedim. O kitaplarda böyle anlatıyor. Yapma yahu dedi. Said Nursi böyle şeylerden bahsediyor. Duymuş o. Allah Allah yahu dedi çok acayip dedi. Yahu dedi bir odundan neler çıkardın dedi. Daha dedim ne odunlar var. Kestane odunu var, ceviz odunu var, üzüm odunu var, kayısı odunu var, armut odunu var, daha ne odunlar var. Dedi seninle dedi görüşelim ya dedi. Hemen aldı telefon numarası falan. Hoşuma gitti. Hakikaten dedi çok dedi değişik bir dedi yaklaşımla yaklaşıyorsunuz. Dedim bizim yaklaşımımız böyle. Hasılı kelam adam şey yaptı yani bir anda vazgeçti köprüden atmaktan kendini. E böyle ya. Böyle ben ateistim demekle. Ha, ateistsin sen ne olacak? Sen her tarafın ateist olsan olur. Ya burada çünkü hakikat var kardeşim. Gözümüzün önünde koskoca bir kainat var. Kim inkar edebilir? Öyle bir kainat ki Her zerresinde hikmetler var. Her zerresi harikalarla dolu. Bir kelebeğe bakıyorsun, harika. Bir sineğe bakıyorsun, harika, uçuyor. Bir çiçeğe bakıyorsun, harika. Bir üzüme bakıyorsun, harika. Bir güneşe bakıyorsun, harika. Bir insana bakıyorsun, harika. Burnu et ama koku alıyor. Allah Allah, ne güzel kokuyor. Sen de koku. Oh, çok güzelmiş yavrum. Oh, çok güzelmiş, Allah Allah. Şuraya bir kulak koymuş, sesleri alıyor. Ses, et parçası. Bu da et, bu da et. Aynı atomlardan meydana gelmiş. Bu ses alıyor, bu koku alıyor. Bu da et, bu da tat alıyor. Sür bakalım baklavayı suratına. Ama ağzına götüren çok tatlıymış ya. Allah Allah. Subhanallah, subhanallah. Ne muazzam, ne harika bir varlıkmışız biz. Bunları adam düşünmemiş ki bugüne kadar. Hiç düşünmemiş. Bakıyor da zengin, ha diyor, komprador diyor, kapitalist, sömürüyor diyor. İşte ona bakıyor yani. Halbuki o başka mesele ya. Sömürse sömürsün. Öbür tarafta hesabını verir. Yani bu büyük bir mesele. Sen ufak meselelerle uğraşıyorsun kardeşim. <clears throat> Evet. Demek ki iktizatü tabiat, yani tabiat iktiza ediyor. Tabiat yapıyor. İşte bu hükmün çok muhalatı var. Çok imkansızlıkları var. Numune için üçünü zikrediyoruz. Üç tane anlatacağız. Ben bir tane okuyacağım. Birincisi, eğer mevcudata, yani bu gördüğümüz varlıklara, hususan özellikle zihayatta görünen, eğer mevcudatta, hususan zihayatta görünen, canlılarda görünen, basirane, hakimane olan sanat ve icat, hakimane yani hikmetli olan sanat ve icat, Şems-i ezeliğinin, Cenab-ı Allah'ın kalemi kader ve kudretine verilmezse, bu Cenab-ı Hakk'ın kader kaleminden ve kudret kaleminden çıkmış denilmezse, mesela bir kavun çekirdeğinin içerisinde ne var? Kader kalemiyle bir kavun yazılmış. Kader kalemiyle bir kavun yazılmış. Kavun olacak. Atıyorsun o çekirdeği toprakta, bu sefer kudret kalemiyle kavun yazılıyor. Kader kalemiyle yazılmış, kudret kalemiyle yazılıyor.